Genç sütçü kız, başının üzerindeki içi süt dolu kovasıyla pazara gidiyordu. Yolda ilerlerken satacağı sütün parasıyla neler yapabileceğini hayal etmeye başladı. Kendi kendisine, o para ile karşımızdaki çiftlikten tavuklar alacağım diyordu. Onlar, her sabah sıcak sıcak yumurtalar yumurtlayacak. O taptaze yumurtaları rahipin karısına satacağım. Sonra da o para ile kendime bir güzel elbiseyle şapka alacağım. Eh! Onrası keka. Güzel kıyafetimin içinde pazar yerine bir gittim mi, yanıma koşmayan genç kalmayacak. Hele Alis! Alis beni o halde bir görsün, kim bilir nasıl kıskanacaktır. Ama ben aldırış etmeyeceğim. Tam önünden geçerken şöyle bir başımı kaldırıp ve başını kaldırır kaldırmaz, kova yere yuvarlanarak içindeki bütün süt de olduğu gibi dökülüp gitti. Böylece yere dökülen sütle beraber yok olan hayallerinin derin kederi içinde eve dönüp her şeyi annesine anlattığı zaman annesi, "Tabi yavrum" diye kendisine cevap verdi: "Civcivlerinin sayısına yumurtalar açılmadan evvel inanmamalısın."